Hangi ıssız mağarasında yalnızlığının bir çığlıklı rüzgar eser karanlıklara? Hangi umut korkuyla yem olarak attığın gecenin dağlarında uluyan aç kurtlara? Oysa ışıklarımın gün olduğu şehirde ölüm bile yaşamak biçimindeydi. Ayrıyız ya, hiçbiri yok gözümde. Bir başka dünyanın kederindeyim şimdi. Develleri sarmış biz azap şeytanlarının, anlamsız bir bomboşluğun yankılarıyız. Unutulmuş sokaklarında tedirgin insanlarıyız. Bir çiğ gibiyiz artık. Kimsesizlik üstünde, bütün yalnızlar gibi sessizliğe gömülü, bütün yalnızlar gibi bir kere daha ölü. Oysa ışıklarımın gün olduğu şehirde ölüm bile yaşamak biçimindeydi. Ayrıyız ya, hiçbiri yok gözümde. Bir başka dünyanın kederindeyim şimdi.